Ha, sağ ol evlat.
Abi. Afiyet olsun.
Hakkını nasıl ödeyeceğim senin?
Hayatta kalarak.
Orası biraz meçhul.
Şşş. Kalk lan bir cam aç. İçerisi çok havasız oldu. Aç lan aç. Oh. Essin delikanlının bağrına bağrına. Oh.
Senin hayatta kalacak gücün var abi. Hepsini silkeler atarsın istersen. Ne gardiyan, ne işkence, ne ip. Niçin vazgeçtin?
Bazı insanlar vazgeçilmekten yaratılmıştır Vural. Pes etmek değildir onlarınki, yok. Bazı insanlar tepeden tırnağa fedadır.
Zor bir hayatın oldu değil mi?
Olsun. Yakışıklı yaşadık be Vural'ım.